Alegori başlıyor! Hector, Sil Baştan Atılay Yiğit Yaver Elçin sahnede. Hazırlık turumuz her zaman Sil Baştan'la başlarız ki oyuncularımız sahneye bir ısınsınlar. Sil Baştan'da iki kişi önde başlayacak. Bunlar bir oyuna başlayacaklar sizden alacağım yönelimle. Arkadaki kişiler el vurmak suretiyle, neyse bunu yapabiliyorlar, tek ritim. Vurduklarında donacaklar. Arkadan el vuran kişi gelecek ve oyundan bir kişiyi alacak. Alan kişi gidecek, kalan kişinin kaldığı donduğu noktaya bakacak ve o donduğu noktadan yeni bir oyun çıkarmaya çalışacak arkadaki kişi. Evet, o zaman bir mekan istiyorum. El kaldırmak suretiyle yönelim verebilir, oyunumuza katılım sağlayabilirsiniz. Teşekkür ederiz.
Ama oyuncağı oyun hamuru olmayacaklar mıydı ya?
Efendim?
Oyun hamuru olmayacak.
Hayır.
Bu sefer olmayacak.
Lokanta. Lokanta. İtalya'da açmış gelmiş. Başka? Otogar.
Hastane.
Buraya gösterdim, buradan mı ses geldi?
Hastane.
Hastane. Otogarı aldım.
Beyaz Saray'da.
Muhallebici de olabilir tabii. Muhallebici.
Muhallebici olsun.
Vallahi olur. Olur. Ama bunlar otogardaymış. Otogarda alegori için üçten geriye hep beraber.
Ankara, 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 buyurun.
Ankara, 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 Ankara.
Yandan geldiniz beyefendi, şuradan gelirseniz.
Burada şey yok muydu burada?
Tamam hadi sizin mesela.
Şey.
Nereye gidiyorsunuz?
Ankara.
Ne tesadüf, firmamızın adı da Ankara. Kaç kişi?
Beş. Rahat seviyorum.
Arka beşliği vereyim.
Arka
Beşleniyor ya. <laughs>
Salak adam.
Şakamı beğenmediniz.
Alabilir miyim?
Alabilirsiniz. Üyelik var mı?
T C kimlik versen.
Üyeliğiniz varsa.
Yaz kızım. Birinci Sulh Ceza Mahkemesi.
Yazarsam bu tarafa gelir.
Gereği düşünüldü. Berat.
Bu kadar mı yazdım?
Dokuz. Sekiz.
Ha pardon.
Yedi. Altıyı sayıyorum.
Altı. Felix'i gönderiyor.
Üstü.
Roketi ver.
Beyefendi.
Buyurun bayan.
Bu, burada. Şimdi bir yandan bir yolda saç çalıp. Sağ ol ya. Eyvallah.
Bir de utanmadan geldim.
Ee, pencereye doğru yaklaşın. Yaklaşın.
Arkadaşım sen bana daha yok mu? Bak film repliğinden keser cebine koyarım. Az öte git. Mikrop adam.
Bir dakika ya.
Mü- müsait bir yerde. Müsait bir yerde. Yani yapmayacağız da müsait bir yerde.
Otobüs de boşalmadı gitti dur.
Bulaşıkları sen mi yıkayacaksın ben mi yıkayacağım? Bir, iki, üç.
Yapacaktım da vazgeçtim. Sil şu an. Şimdi.